Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi selamlıyorum. Ee, tarih yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Ee, inşaatımızın temelini attık. Subasman perdelerini çıktık. Dolgumuzu yaptık. Şu anda gördüğünüz gibi dolgumuz bu şekilde. Arkadaşlar malzemeyi yakından göstereyim. Malzeme e, tuvanan malzeme. Sıkışmaya elverişli. Bununla alakalı zaten kompaktör testi ve numuneyi laboratuvara gönderdik. Onların sonuçları gelince onları da paylaşırım sizlerle. Ee, şu anda şu kısma doğru gideyim. Orada gördüğünüz gibi e, bu kısmın döşeme betonunu yeni döktük. Arkada rengi farklı gözüken priz almış bir kısmımız var. Onlar yaklaşık bir hafta oldu döküleli. Ee, şimdi bunların aşamaları nasıl arkadaşlar? Biz size onu göstermek istiyorum. Şu kısımda bakabileceğimiz bir yer var. Dolgunun üstüne hangi katmanlar geliyor? İmalatta neler var? Onlara bir bakalım şöyle. Şimdi arkadaşlar bu kısımda şöyle gösterdiğim yerde şu anda burası dolgu kısmımız bizim. Hemen şurada gördüğünüz gibi X P S'in altında kalan kısımda bir beş santimlik düzeltme betonumuz var. Bu beş santimlik düzeltme betonun üstünde gördüğünüz gibi altı santimlik X P S, onun üstünde arkadaşlar gördüğünüz gibi keçe. Keçenin üstünde burada biraz gözüküyor hasırımız var. Hasır donatı ve üstünde yaklaşık on beş santimlik döşeme betonu var. Burada C yirmi beton döktük arkadaşlar. Bakın şurada üstü kapanmamış bir kısım var. Oradan size daha detaylı göstereyim. Gördüğünüz gibi X P S arkadaşlar. Üstüne keçe seriyoruz ve onun üzerine hasırı serip betonumuzu döküyoruz. İnşaatımız şu anda bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi orada arkadaşlar kolonları, demirci arkadaşlar kolonları bağlıyorlar. Kalıplar kapatılıp kolonlar dökülüp katlar çıkmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi genel şantiye işleri. Burada demirimiz geldi, onu vinçle aşağı indirecekler. Buraya donatı tezgahı kuracak demirci arkadaşlar. Kolonları burada bağlayacaklar. Gördüğünüz gibi kule vinçle de kolonları yerlerine aplike edeceğiz. Ya kule vinçle edeceğiz ya da ihtiyaç olduğunda mobil vinçle de aplike ediyoruz. Onların da arkadaşlar yeri geldiğinde videolarını yine paylaşırım.
Evet, dolgu e, imalatına tekrar gelecek olsak arkadaşlar, e, önemli olan kısımlar nelerdir? Burada nelere dikkat etmemiz gerekir bu dolguyu yaparken? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. E, şimdi dolgumuzun yüksekliği bizim burada bir yetmiş arkadaşlar. E, bir yetmiş alanın tamamını gördüğünüz gibi bu malzemeyle doldurduk. Burada ilk temel önemli olan malzeme seçimi arkadaşlar. Sıkışabilir ve e, çökme oranı oldukça düşük bir malzeme seçmemiz gerekiyordu. Bunlarla e, zemin sınıfı G W olarak sınıflandırılan e, sıkıştırılabilir ya da iyi derecelendirilmiş çakıl ve kumlar olarak arkadaşlar e, sınıflandırılıyor. Biz o malzememiz, burası dere yatağına yakın olduğu için dere yatağında bu malzemeyi çektik, serdik. E, her serme aşamasında e, yaklaşık bir yirmi beş otuz santimde, belki daha da küçük kademelerde kompaktörle sıkıştırdık her aşamasında. Onların videosunu e, sonuna ekleyeceğim videonun. E, daha sonra da en üst tabakada e, hem biraz nemlendirme, sulama yaparak hem de silindirle arkadaşlar, burada e, karayollarından temin ettiğimiz silindirle dolgumuzu sıkıştırdık. Bu sıkışma önemli arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çökme tamamlanmadıysa ve gerekli sıkışma oranı yakalanmadıysa mutlaka imalat üstüne farklı imalatlar geldiğinde çökecektir ve bölgede olan imalata zarar verecektir. O yüzden sıkışma dolgu imalatında dikkat etmemiz gereken parametrelerin en önemlisidir. Bunu böylece söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, hala bu bölgede gördüğünüz gibi silindir uygulaması yapmadığımız için dağınık bir görüntü var. Ee, C C B ile kaba bir tesviye yaptık. Ee, buradaki şurada görüyorsunuz, burası malzemenin e, bitiş noktası ve burada da subasman perdelerinin üst kotu. E, bu arada gelecek az önce saydığımız imalatlar buraya dolacak. E, bu kot yaklaşık yirmi beş otuz santim arkadaşlar. Bunu C C B ile kabaca tesviye ettikten sonra silindirimizi gezdireceğiz üzerinde. Tabi silindir gezmeden önce yine bu kısma da e, itfaiye aracını çağırıyoruz biz buraya. İtfaiye aracıyla sulayacağız. İçerisinde nem oranı arttıkça sıkışma oranı artacağı için belirli bir miktar, çok olmama kaydıyla, çamurlamamak kaydıyla e, dolgumuza su vereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da üstüne az önce saydığım e, alttaki düzeltme betonu, X P S, keçe ve hasırı serip e, döşeme betonumuzu atacağız arkadaşlar.